Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sunar.
Herkese merhabalar. beşinci sınıf İngilizce ikinci dönem birinci yazılı programımıza başlıyoruz. Are you ready Tonguç?
I'm not ready.
Vay, I'm not ready diyorsun, hazır değilim diyorsun ama hiç endişelenme. Birazdan mükemmel bir yazılı provası geçireceğiz. Don't worry, be happy. Endişelenme, mutlu ol diyoruz. Neden? Çünkü Tonguç evladım benim, senin için mükemmel bir yazılı provası hazırladık. Öncelikle sana dersimizin e, ortasında biraz gramerden sonra speaking, listening taktikler vereceğiz. Bundan hemen haber vermek istiyorum. Konuşma ve dinleme taktikleri vereceğiz sınavda. İkincisi, biliyorsun ki Milli Eğitim Bakanlığı bizlerle soruları paylaştı.
Hocam, Milli Eğitim soruları sizinle mi paylaştı?
Hayır evladım, hepimizle paylaştı. Yani bütün internet üzerinden, genel ağ üzerinden herkese paylaştı. Senaryolar paylaştı, kazanımlar paylaştı. Biliyorsun bu sınavımızda health, movies, party time gibi ünitelerimiz var. Yani sağlık, filmler ve parti zamanı. Bunlarla alakalı eğlence zamanındaki soruların her birini inceledik ve buna benzer soruları sizler için buraya aldık arkadaşlar. Bu soruları da dikkatli bir şekilde çözeceğiz ve buna benzer soruların olduğu yazılı denemelerimizdeki soruları da mutlaka çözün arkadaşlar. Hatta yazılı denemelerinde bak, İngilizce kısmını hemen açmak istiyorum. İngilizce'de ikinci dönem birinci yazılıda burada bak. İkinci dönem birinci yazılı provası. Bu yazılı provasını çözüyoruz. Takıldığımız zaman, yapamadığımız zaman veyahut da cevapları kontrol etmek için karekodu okutarak ya da cevap anahtarına bakarak cevapları yazıyoruz. Sonrasında bitmedi ikinci provamız var. Bunu yapıyoruz. Bitmedi üçüncü provamız var. Bitmedi dördüncü provamız var. Bu dört provayı yaptığımızda zaten mükemmel bir şekilde artık yazılı notlarında kelimelerle beraber İngilizce yazılımımızdan yüz alıyoruz. O zaman şimdi arkamıza yaslanalım. Emniyet kemerlerimizi bağlayalım. Koltuklarımızı dik konuma getirelim. Ve ne yapalım Tonguç evladım benim?
Uçuşa geçiyoruz hocam.
Harikasın, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ilk başta health yani sağlık ünitesiyle başlıyoruz. Buradaki önemli kelimeleri mutlaka yazılı notlarımızda bak sayfasını da söyleyeyim sana. Health konusuyla alakalı bak movies, party time ve health. Health konusu sayfa yüz kırk dörtten başlıyor kelimeler. Burada işte stomach, ear, eye, hand, mouth, throat, carry, neck, nose bütün kelimeleri güzelce çalışman lazım. Sayfa yüz kırk dört, yüz kırk beş ve yüz kırk altıda bu kelimeleri güzel güzel taşı yanında ve hepsini öğren Tonguç'um. Şimdi expressing illnesses, needs and feelings. Hastalıkları, ihtiyaçları ve duygularımızı dile getireceğiz. Nasıl? I feel cold and tired. Ben üşüdüm ve yorgun hissediyorum diyebiliyorsun. Yani yorgun ve üşütmüş hissediyorum diyebilirsin. Making simple suggestions, basit öneriler sunarken de you should take your pills. Burada should ifadesini iyi bilmemiz lazım. Yani sen ilaç kullanmalısın. You should, sen melisin şeklinde ifadeler var. Burada neler yapabileceğimizi gel istersen örnek sorularla beraber pekiştirelim. Şimdi mesela demiş ki Tina feels bad. Tina kötü hissediyor. She has a sore throat. She takes medicine every morning. She shouldn't drink cold water. Ha. Şimdi sore throat diyor. Sore throat ne demek biliyor musun Tonguç evladım benim?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsan ne yapacağız? Hemen burayı açacağız bak health konusunda. Sore kelimesinin ne olduğunu bulmamız lazım. Bak sore throat yazmışız bak boğaz ağrısı. Boğaz ağrısını bir kere bileceksin. Eğer bu kelimeyi bilmiyorsan buradan mutlaka altını çiz Tonguç evladım benim. Bu önemli. Ekranları başındaki arkadaşlarımız da mutlaka yazı notlarından çizsinler. Şimdi Tina kötü hissediyor. She has sore throat. O bir boğaz ağrısına sahip. Boğaz ağrısı var. Her sabah every morning ilaç alıyor. Yani medicine ilaç. She shouldn't drink cold water. O içmemeli soğuk su diyor. Çünkü boğazı ağrıyor. Şimdi başlıyoruz. What's wrong with Tina? Tina'nın nesi var? Yani ne yanlış, ne hatalı? Yani ne bak what's wrong ne yanlış demek. Ama burada biz nesi var şeklinde kullanıyoruz. Nesi var Tina'nın? Tina'nın neyi var Tonguç evladım benim?
Hastaydı hocam.
Hasta ama buraya hasta yazamazsın. İll de yazamazsın. Burada zaten hastalığı bize paylaştı. Bak ne dedi? She has a sore throat dedi. Buraya she has a sore throat demen gerekiyor Tonguç evladım benim. Sonra demiş ki what does she do every morning? Her sabah ne yapıyor diyor. Şimdi bu tarz sorularda kelime bulma yöntemini uygulamamız gerekiyor. Kelime bulma yöntemi nedir Tonguç evladım benim biliyor musun?
Bilmem ki.
Hemen söyleyeyim. Bak. Every morning kelimesinin geçtiği cümleyi buluyorsun. Bak every morning kelimesi bu cümlede yok. Bu cümlede yok, bu cümlede var. Every morning kelimesinin geçtiği cümleyi yazıyorsun. She takes medicine every morning. What does she do every morning? Hemen bu cümleyi yazıyorsun. She takes medicine, medicine every morning diyorsun Tonguç evladım benim. Ne yaptık? Every morning kelimesi soruda geçiyordu. Aynı kelimeyi burada bulduk ve o cümleyi yazdık. Bu kadar basit. Şimdi what should Tina do? Tina ne yapmalı diyor. Bak anahtar kelimemiz ne burada Tonguç evladım benim?
Should.
Harikasın. Should. Should kelimesinin geçtiği cümle arıyoruz. Tina şunu bunu bunu. She shouldn't drink cold water diyor. Aa, o zaman hemen bu cümleyi alıp yazıyorsun. She shouldn't drink cold water. She ne yapmalı Tina? Biz de yapmaması gerektiğini söylüyoruz. She shouldn't drink cold water diyoruz ve bitiriyoruz. O zaman kelime bulma yöntemini sevdin mi Tonguç evladım benim?
Çok sevdim hocam.
Tamam. Kelimeyi buluyorsun burada soruda, sonra aynısını metinde buluyorsun. Geldik başka bir soruya.
Tonguç Dershane erken kayıtta yüzde altmış indirim başladı. Üstelik şimdi iki bin yirmi beş Tonguç Dershane'ye kayıt olanlara iki bin yirmi dört Dershane'nin ikinci dönem üyeliği hediye. Detaylar tonguç akademi nokta com'da.
Fill in the blanks according to table demiş. Tabloya göre e, boşlukları doldurun diyor. Ali, Melis, Ege ve Çimen'i görüyoruz. Şimdi burada Ali ne yapıyor Tonguç evladım benim?
Sümkürüyor.
Yani sümkürmek değil bak, birazcık hasta yani e, burnu akıyor. Melis zaten ateşi var, yatıyor bak, ateş de- derecesi koymuşlar. Ege'nin karnı ağrıyor. Çimen'in de ayağı kırılmış. Gerçekten e, revire dönmüş burası. Neyse geçmiş olsun hepsine. Ali'nin o zaman burnu akıyor şöyle diyeceğiz. Ali has a runny nose. Ali burun akıntısı var. Melis ateşi varmış. Melis has a fever yazacağız. Ege karnı ağrıyordu. Ege has a stomach ache. Bak, ache ağrı demek. Toothache diş ağrısı oluyor. Stomach ache de mide ağrısı oluyor. Devam ediyoruz. Karın ağrısı var yani. Çimen'in de ayağı kırılmıştı. Çimen has a broken leg diyoruz. Bitti gitti. Dolayısıyla burada temelinde dikkat etmemiz gereken şey resimlerdeki hastalıkların ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunları da mutlaka yazılı notlarımızdan ve yazılı denemelerimizden çalışıyoruz. Geldik şimdi movies konusuna, filmler konusuna. Describing characters and people. Yani karakterleri ve kişileri tarif edeceğiz. Mesela Elsa is very beautiful demiş. Elsa çok güzel demiş. Buna benzer bazı tanıtımları birazdan yapacağız. Böyle e, kişilerin dış görünüşlerini tarif etmeye çalışacağız. Bunlar önemli. Burada bak hatta e, yazılı notlarında kelimelerimizi de göstermiştik. Şöyle göstereyim. Movies'de. Mesela bak e, ne diyebiliriz mesela? Personality var, bir de physical appearance var. Şimdi personality kısmında buradan yazmak istiyorum. Bak, personality kişilik demek. Personality kısmında bazı şeyleri iyi bilmemiz lazım. Mesela funny komik demek. Veyahut da honest dürüst demek mesela. Evil kötü demek. Ya da clever ne demek Tonguç evladım benim?
Zeki.
Harikasın. Zeki, akıllı demek. Brave mesela cesur demek. Cesur olduğunu bileceksin. Bunlar kişilikle alakalı. Fakat bir de physical appearance var. Yani fiziksel görünüş var. Bunu da yazalım şöyle. Physical appearance. Buradaki kelimeleri de bilmek için bazı şeyleri buradan öğrenmemiz lazım. Mesela handsome ne demek Tonguç evladım benim?
Arkadaşlar benim handsome olduğumu söylüyor.
Evet, bence de çok yakışıklısın Tonguç evladım benim. Tebrik ediyorum seni. Handsome yakışıklı demek. O zaman buraya yazıyoruz. Handsome dedik. Peki aynı zamanda ne diyebiliriz mesela? Tall, uzun ya da short, kısa ya da işte strong, e, işte yani güçlü ya da beautiful, güzel, cool, havalı, harika şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi bir de expressing likes and dislikes var. Yani hoşlandığımız ve hoşlanmadığımız şeyleri söylüyoruz. Burada hoşlanmadığımız şeylerde mesela I don't like diyeceğiz. Hoşlandığımız şeylerde I like diyeceğiz. I don't like animations. Animasyonları sevmiyormuş filmler olarak. Mesela sen ne tarz filmleri seviyorsun Tonguç evladım benim?
Aksiyon filmlerini seviyorum.
O zaman diyeceksin ki I like action movies diyeceksin. Aksiyon filmleri action movies. Mesela Fast and Furious değil mesela. O zaman I like action movies diyeceğiz. Şimdi bir de stating personal opinions var. Kişisel fikirlerimizi dile getirmek. Mesela I think, bence, in my opinion, fikrimce, to me, bana göre gibi ifadelerle Sid is funny. Sid çok komiktir, eğlencelidir şeklinde görüşlerimizi dile getirebiliyoruz. Bir de telling the time, zamanları söylemek var. The movie is at three o'clock. Saat üçte diyebiliyoruz. Burada saatleri iyi bilmemiz lazım. Mesela eğer böyle yazıyorsa mesela diyelim ki sıfır iki, o zaman ne diyeceğiz? At Two o'clock dememiz gerekiyor. Eğer iki otuzsa mesela şöyle iki otuz olduğunu düşünelim. O zaman half past two diyeceğiz. İşte e, iki on beş ise quarter past two diyeceğiz. Bunları gel istersen sorularımıza pekiştirelim. Şimdi answer the questions according to the poster diyor. Yani postere göre soruları cevaplayın diyor. Şimdi burada Unexpected Encounter diye bir film koymuş. A romance, romantik bir filmmiş. On seventeenth February. Şubat'ın yedisindeymiş. Şimdi what is the name of the movie? Filmin adı nedir diyor. Filmin adı nedir Tonguç evladım benim?
Unexpected e, en- Encounter.
Hiç sıkıntı yok Tonguç'um. Telaffuz etmen önemli değil. Yanlış telaffuz etmiş olabilirsin. Unexpected Encounter. Burada beklenmeyen kişi. Şimdi burada hemen kelimeyi aynen yazacaksın. Zaten sana konuşturmayacaklar. Sadece telaffuz edecekler. Unexpected Encounter diye buraya yazıyorsun. Çok güzel. Şimdi filmin adını yazdık. Romantik film. What is the date of the movie? Filmin tarihi nedir Tonguç evladım benim?
yedi Şubat.
Harika. It is seventeenth February. Şöyle yazacaksın. It is on the seventeenth of February. Yani Şubat'ın yedisinde diyebilirsin. Sadece Şubat'ın yedisinde yazabilirsin. What type of movie is it? Ne tarz bir film? Bak onu da yazmış. Ne tarz film olduğu belli. Romantik bir film. O zaman it is a romance. Yani romantik bir film şeklinde söyleyebiliriz. Evet, şimdi başka bir sorumuza geldik. Fill in the blanks according to table diyor. Boşlukları tabloya göre doldurun diyor. Monday pazartesi, Tuesday salı, Wednesday çarşamba, Friday cuma, Saturday cumartesi, Sunday pazar günlerimiz burada. Pazartesi günü Frozen filmi varmış. Salı günü Home Alone, evde tek başına. Wednesday çarşamba günü ne varmış Tonguç evladım benim?
Spider-Man.
Harikasın, Spider-Man. Cuma günü Pirates, Korsanlar. Cumartesi günü Journey to Mars, Mars'a yolculuk. Pazar günü de Brave, Cesur diye bir film varmış. Şimdi you cannot watch a movie on. Ne zaman film izleyemeyiz? Ne zaman film yok Tonguç evladım benim?
Perşembe.
Harikası. Perşembe günü yok. Perşembenin de İngilizcesi Thursday. Perşembeyi bir kere yazdık. Güzel. Elde var bir. If you want to watch bıdı bıdı, you should go there on Monday. Eğer izlemek istersen, ne izlemek istersen? Pazartesi günü gitmelisin diyor. Eğer sen ne izlemek istersen pazartesi günü gitmelisin?
Frozen.
Frozen. O zaman buraya hemen yazıyorum. You if you want to watch Frozen, eğer Frozen izlemek istiyorsan pazartesi günü gitmelisin diyor sinemaya. Şimdi you can watch bıdı bıdı at half past nine. Dokuz buçukta bak. Half past nine dokuz buçuk demek. Dokuz buçuk nerede? Burada. Half past nine'ın da dokuz buçuk olduğunu nereden bileceğiz? Şöyleydi hatırlarsan. Şimdi şöyle yazarsa diyelim ki saat. Saat şöyle olunca saat iki oluyordu. Öyle değil mi? Şöyle olunca saat iki otuz oluyordu. Tamam.
Ee, şöyle olunca iki on beş oluyordu. Bunlar saatlerimiz. Şimdi bunların İngilizce söylenişini bilmen lazım. Eğer iki diyorsa it is two o'clock der, tamam mı? iki. Eğer iki buçuk diyorsa it is half past, yani bak geçe, half past two der. Çeyrek geçiyorsa it is quarter past two der. iki, ikiyi çeyrek geçiyor. Eğer saat iki kırk beş ise, yani üçe çeyrek varsa o zaman kala diyorsun. It is quarter, çeyrek kala, quarter to three diyorsun. Çünkü üçe çeyrek var. Şimdi burada half past nine dokuz buçuk demek. dokuz buçukta olan filmin adı neydi Tonguç evladım benim?
Spider-Man.
Harikasın. O zaman buraya hemen Spider-Man'i bir kez daha yazıyorum. Tebrik ediyorum seni.
Tonguç Akademi'de tüm kitapların dijital olduğunu biliyor muydun? Yani hem fiziksel hem de dijital. Sahip olduğun bir Tonguç kitabını T A T S uygulamasından aktif ettiğinde içerisinde bulunan tüm sorulara dijital olarak da ulaşabilirsin. Böylece kitabın yanında olmasa dahi istediğin yerde soru çözebilirsin ve ders çalışabilirsin. Daha da güzeli kitabında çözdüğün soruları bir süre geçtikten sonra T A T S uygulamasında çözebilir ve konuları iyice pekiştirebilirsin. O zaman artık dijital kitabın ne demek olduğunu biliyorsun. Arkadaşların falan sorarsa benim yerime anlatırsın.
Geldik diğer konumuza, party time konusuna. Parti zamanındayız. Hemen o zaman konfetilerimizi patlatalım ve partiye girişimizi yapalım. Şimdi asking for permission, izin almak için sorduğumuz zaman ne yapıyoruz? Mom, can I have a big birthday cake? Büyük bir doğum günü pastası alabilir miyim diyorsun. Veyahut da expressing and responding to thanks. Annen sana verdi mesela veyahut da birine teşekkür ediyorsun. Bir teşekkürü söylerken veya teşekkürü cevaplarken mesela teşekkür etmek nasıl oluyor İngilizce Tonguç evladım benim?
Thank you.
Tamam bak, thank you dedin. Sen de thank you dediğin zaman karşı taraf sana şöyle diyebilir. You're welcome. Estağfurullah, seninki var. You're welcome. Greeting and meeting people. İnsanlarla tanışmak ve selamlamakta da nice to meet you. Nice to meet you ne demek Tonguç evladım benim?
Tanıştığıma memnun oldum.
Harikasın. Tanıştığıma memnun oldum demek. Nice to meet you. Seninle tanışmak güzel. Tanışma memnun oldum. Şimdi gel istersen sorularımıza bakalım. Tam da Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorduğu tarzda sorular. Bizler de zaten yazılı denemelerimize buna benzer soruları koyduk. Mutlaka çözeceksiniz. Şimdi answer the questions according to the given invitation card. Soruları cevaplayın verilen davetiye kartına göre diyor. Şimdi Deren's birthday, Deren'in doğum günüymüş parti. April ninth, on dokuz Nisan'daymış iki bin yirmi dörtte. two P M, four P M. Tabi burada biz çok küçük yazmışız, gözükmüyor ekranda. Biz şöyle büyütelim. April gözüksün. ninth yazıyor burada. iki bin yirmi dört. Bir de saatlerde iki ve dört. two P M, four P M. Şimdi başlayalım. Whose party is it? Bu kimin partisi diyor. Bu kimin partisi Tonguç'um?
Derenin partisi.
Harika. Deren'in partisi. O zaman it is Deren's party diyebiliriz. Bu Deren'in partisiymiş. Zaten burada yazıyor. Deren's birthday diyor. When is the party? Parti ne zaman diyor. Partinin tarihi ne zamandı? Nisan on dokuzundaydı. O zaman nineteenth April diyebiliriz. on dokuz Nisan diyebiliriz. nineteenth of April de diyebiliriz. nineteenth April, nineteenth of April de diyebiliriz. What kind of party is it? Ne tarz bir parti? Mezuniyet partisi mi? Doğum günü partisi mi? Kostüm partisi mi?
Doğum günü partisi.
Harika. O zaman doğum günü partisi yazacağız. It is a birthday party. Bu bir doğum günü partisi diyebiliriz. How long will the party last? Parti ne kadar sürecek diyor. Şimdi bak. Parti ikide başlayıp dörtte bitiyorsa kaç saat sürüyor demektir Tonguç evladım benim?
İki saat.
Harika. Two hours yazabiliriz. iki saat yazabiliriz. It will last, it will last two hours diyebiliriz. Geldik şimdi M E B örnek yazılı sorusu benzerlerine. Bunlar da çok çok önemli. Dikkatli dinleyin arkadaşlar. Şimdi zaten sınavda buna benzer gelecek. Şimdi read the text below and answer the questions. Aşağıdaki metni okuyun ve soruları cevaplayın diyor. Hadi bakalım. Sally feels very ill today. Sally bugün çok hasta hissediyormuş. Geçmiş olsun. She has a headache and runny nose. O baş ağrısı varmış. Baş ağrısına sahip, yani baş ağrısı var ve burun akıntısı varmış. Runny nose, burun akıntısı. Tamam. She needs to take her pills and have a rest. O neye ihtiyacı varmış? She needs to take her pills. İlaçlarını almalıymış ve have a rest ve dinlenmeliymiş. Şimdi how does Sally feel? Sally nasıl hissediyor? Şimdi bu tarz sorularda ne yöntemimiz var Tonguç evladım benim? Kelime bulma yöntemi. Kelimeyi bulup yerine koyuyoruz. Tamam. Şimdi burada kelimemiz Sally ve feel. Sally feel diyor. Burada zaten yazmış. Sally feels very ill today. O zaman yazacağız. Sally feels very ill. Bitti gitti. Sally feel'i gördün. Burada onu buldun. Cümle yazdın ve ardından kaçıyorsun.
Süpermiş hocam.
What is wrong with Sally? Sally'nin neyi var diyor. Şimdi bak. Burada wrong kelimesi yok, yazmıyor. Ama sen şunu bilmen lazım. What is wrong demek. What's wrong? Neyi var? Yani hasta olan insanlara onu deriz. Mesela sen hasta olsaydın ben sana şunu sorardım İngilizce olarak. What's wrong Tonguç? Hayırdır Tonguç, neyin var yani? What's wrong with you? Senin neyin var? Şimdi burada da what's wrong with Sally diyor. Sally'nin neyi var? Headache and runny nose. O zaman ne yazacağız? Buradaki she has hastalıkları yazdığı için she has a headache, baş ağrısı var. And runny nose diyeceğiz. Bitti gitti. What should Sally do to feel better? Sally daha iyi hissetmek için ne yapmalı diyor. Güzel bir soru. Şimdi zaten burada da daha iyi hissetmesi için yapılması gerekenleri son cümlede söylemiş. She needs to take her pills and have a rest. Ardından son cümle yazıyoruz. Bak buradaki anahtar kelimemiz neydi Tonguç evladım benim?
Anahtar kelimeyi bulamadım hocam.
Aslında vardı bak, dikkat et. Burada should dedi. What should Sally do? She should gibi bir anlam katıyor. She needs, she should. She should, she should take her pills and Have a rest. Yani sen should'un melimalı olduğunu bilmelisin. Needs ihtiyaç, yani ihtiyaçlarını yapmalısın ya. Burada da oradan yakalaman gerekiyordu. Biraz zor bir soru sormuş Milli Eğitim. Geldik başka bir soruya. Read the text message below and complete the birthday notes. Yandaki mesajı okuyun diyor ve doğum günü notlarını yazın diyor. Place, time, day, needs. Yani yer, zaman, gün ve ihtiyaçlar. Şimdi bakalım. Bir arkadaşımız doğum günü partisi veriyor kız kardeşi Kerli için ve bunu da Tim'e mesaj atıyor. Bu WhatsApp mesajı var. İkisi de okumuştu. İki tane tik var. Mavi tik iki tane. Şimdi Tim de diyecek ki sure see you diyor. Tamam görüşürüz diyecek. Tamam. Şimdi kesinlikle görüşürüz diyor. Bakalım ne demiş. Merhaba. I am throwing a surprise birthday party for my sister Kerli. Ben sürpriz bir doğum günü partisi veriyorum kız kardeşim için, Kerli için. She is turning ten. O on yaşına giriyormuş. She is turning ten, on yaşına giriyor demek. The party starts at nine in the morning. Parti sabahleyin dokuzda başlıyor. At the school canteen on Friday. Cuma günü okul kantininde. Invitation cards, gifts, food and beverages are ready. Davetiye kartları, hediyeler, yemekler ve içecekler, beverages içecekti bak bu önemli. Are ready, hazır. But, fakat I need party hats and balloons. Benim ihtiyacım var. Need party hats, parti şapkaları ve balonlara ihtiyacım var diyor. Can you bring them please? Onları getirebilir misin lütfen diyor. Tim de sure, see you. Merak etme, kesin getiririm, görüşürüz diyor. Şimdi önce mekanlara bakalım. Place. Sence doğum günü partisi nerede olacak?
Evlerinde.
Hayır, evlerinde değil. Bak burada ne demiş? The school canteen diyor. Okul kantini. O zaman buraya yazacağız. The school canteen. Okul kantininde olacağını bilmemiz lazım. Time'a baktığımızda, saate baktığımızda ne demiş? She is turning ten, on yaşına giriyormuş ama the party starts at nine. dokuza başlıyormuş. O zaman dokuz yazacağız. Ama in the morning dediğine göre nine A M dememiz lazım. Biliyorsun sabahleyin, yani geceden itibaren gece bir, gece iki, gece üç, gece dört, gece beş, sabah altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikiye kadar hep A M dememiz gerekiyor. on ikiden sonra bir, iki, üç, dört, beş dediğimizde P M dememiz gerekiyor. Yani öğleden sonra bir, iki, üç, dört. Burada sabahleyin olduğu için dokuz diyeceğiz. Şimdi günü nedir Tonguç evladım benim?
Fridays.
Harikasın. Cuma günü mübarek gün Friday diye yazıyoruz buraya. Needs, ihtiyaçlara bakalım. Burada anahtar kelimemizden yola çıkacağız. Bak burada need kelimesi var, burada need kelimesi var. Neye ihtiyacı varmış? But I need party hats and balloons dedi. O zaman buraya da hemen yazıyoruz. Party hats and balloons diyoruz Tonguç evladım benim. Şimdi geldik başka bir sorumuza. Bu da zaten sonra birkaç sorumuz daha var. Sonra bitiyor. Evet, birkaç sorudan sonra bitiyor. Şimdi look at the film poster below and answer the questions. Aşağıdaki film posterine bakın ve soruları cevaplayın diyor. Bakalım. What is the name of the movie? Filmin adı nedir diyor. Şimdi A Day in a Past Life. Herhalde filmin adı bu. Hemen yazalım o zaman. A Day In a Pet's Life. Tamam. Şimdi burada filmin adını yazmış. What kind of movie is it? Bu zaten resimden anlaşıldığı kadarıyla ne filmi Tonguç evladım benim?
Animasyon hocam.
Harikasın. Animasyon ama burada zaten yazmış bak. A new animation diyor. O zaman biz yazacağız buraya. It is an animation diye yazacağız. Zaten burada animasyon olduğu yazıyor. Artı resimden de anlıyoruz. What time is the movie? Film saat kaçta diyor. Filmin saati ne Tonguç evladım benim?
on ikide hocam.
Harika. on iki. on iki diye yazıyoruz buraya. on iki diye yazdık. Tamam. Gece on iki olma ihtimali yok zaten <laughs> çocuk filmi olduğu için gündüz on ikidir. on iki P M diyebiliriz. Where is the movie on? Film nerede diyor bak. Film nerede? Şimdi a new animation movie is playing at the Moon Cinema in March. Mart'ta Moon Sineması, Ay Sineması'ndaymış. O zaman it is at the Moon Cinema diyebiliriz Tonguç evladım benim.
Of ya, kırtasiyeden Tonguç'un kitaplarını almayı unuttum.
Dediğin anda tonguç mağaza nokta com yanında. L G S'ye özel hazırlanmış kitaplar başta olmak üzere birinci sınıftan on birinci sınıfa kadar aradığın tüm yardımcı kaynaklar tonguç mağaza nokta com'da. Okul yazılılarında başarıya ulaşmanı sağlayacak konu anlatımlı kitaplar, her seviyeye uygun hazırlanmış soru bankaları, branş ve genel denemelerle birlikte çok daha fazlası Tonguç Mağaza'da. Ayrıca kolay ve güvenli ödeme yöntemleri sayesinde sınıfının ders kitaplarına hızlı ve güvenilir bir şekilde ulaşabilirsin. tonguç mağaza nokta com.
What should I do diyor. Ne yapmalıyım diyor. Bak sırtı ağrıyor. O zaman sırtı ağrıyan bir insan ne yapmalı Tonguç evladım benim?
Çıkıkçıya gitmeli.
Ya Tonguç espri yapma, ne çıkıkçısı evladım. Tabii ki de doktora gitmeli. You should see a doctor. Doktora gitmeli. You should drink cold water. Soğuk su içmelisin. Olmaz. You should use tissues. Mendil kullanmalısın. Olmaz. You should brush your teeth. Dişini fırçalamalısın. Olmaz. You should see a doctor. Doktora gitmelisin. Geldik başka bir soruya. I don't like horror films diye başlıyor. Which one cannot complete one of the sentences above? Hangisi yukarıdaki cümleleri tamamlayamaz diyor. Bakalım. I don't like horror films. Ben korku filmlerini sevmem. They are friendly, lazy, strong, frightening. Şimdi friendly arkadaş canlısı demek. Lazy tembel demek. Strong güçlü demek.
Güçlü.
Frightening de korkunç demek.
Hocam ben bu kadar kelimeyi nasıl ezberleyeceğim?
Hiç endişelenme Tonguç'um. Bak bu tarz kelimeleri ezberleme yöntemini hemen söylüyorum sana. Burada öğrenmen gereken kelimeler zaten yazılı notlarında yazıyor. Fakat yazılı notlarının yanında gezdirdiğin gibi şu yöntemi de uygulayabilirsin. Mesela diyelim ki strong kelimesini öğreneceksin ya.
Kelime kağıtları oluşturuyorsun. Tamam, böyle kartlara kesip yapıştırabilirsin. Buraya strong yazdın ya. Arkasına da bunun Türkçesini yazıyorsun. Hatta bak şöyle bir makas varsa göstereyim sana. Şimdi strong'u yazdın ya buraya. Şöyle alacaksın mesela. Bu şurada devam ediyor. Strong'u aldım mesela şuraya, hatta şöyle göstereyim bak şuradan. Direkt bu kağıdı keserek göstereyim sana. Şöyle kağıdı kestin. Şöyle canlı canlı yayınımızda böyle sana göstereyim. Şöyle kesiyorsun, tamam, böyle kelime kartları yapman lazım. Ve bunları çalışmıyorsun. Niye? Cebine koysan bile baksan bile yeter. Yani oturup bunları masada çalışmana gerek yok. Çünkü kelimeleri masada öğreniyorsun. Sırada öğreniyorsun. Gidiyorsun okula sırada. Eve geliyorsun masada. Hep aynı yerde karşılaştığın için kelimeyle kafanda bir hikaye oluşmuyor. Ama kelimeyi cebine koyup kantinde, halanda, teyzende, okulda, alışveriş merkezinde, ne bileyim maç yaparken bir yerlerde karşılaşsan hepsi aklında kalacak Tonguç evladım benim. Şimdi böyle kartları kestin mi? Kestim. Ben burada küçük kağıt kestim ama sen daha güzel kartlar kesebilirsin. Çünkü bunların her biri önemli. Şimdi bilmediğin kelimeleri yazalım mesela. Buraya yazıyorsun. Horror films diyorsun, tamam mı? Şöyle yazdın kağıda. Arkasına da Türkçesini yazıyorsun. Korku filmi. Bilmediğini düşünüyorsun tabii. Biliyorsan yazma. Bildi, bilmediğin filmleri yaz. Bildiğin filmini yazacaksın korku filmi diye. Tamam. Sonra mesela burada e, strong güçlü demekti. Bunu yazdık. Mesela frightening. Frightening ürkütücü, korkutucu demek. Frightening diye yazdın ya. Buraya da korkunç yazıyorsun. Zaten bu kelimeleri cebine yazıp koyduktan sonra böyle bir sürü kelime kartın oldu. Bunu koydun ya, sadece bilmediğin kelimeler ama. Farklı yerlerde cebinden çıktığı zaman mesela açtın bakkalda korkunç kelimesi çıktı. O kelime senin zihninde başka bir kelimeyle bağlantı kurup oradaki etraftaki görüntülerle bağlantı kurup zihninde kalacak. Diğer türlü hepsini hep aynı sırada, hep aynı masada, aynı sandalyede gördüğün için bir türlü hikayeleştiremiyorsun. Bu yöntemle hepsini çok hızlı bir şekilde ezberlersin. Çalışmana bile gerek yok. Sadece cebinde dursun yeter. Şimdi o zaman I don't like horror films, korku filmlerini sevmem çünkü they are frightening, korkutucu doğru cevabımız. Ama diğerlerine bakalım. Pardon, bu oluyor. Hangisi olmaz diyordu. Bu oluyor. Şöyle pardon, patladım şu anda, gaza geldim ve hata yaptım. Frightening oluyor. Bu oluyor. Spider-Man can lift up cars. Spider-Man araçları kaldırabiliyor gerçekten de. O zaman he is ne diyeceğiz? Strong. Bu da oluyor. O zaman bunu da böyle tik atalım. Strong da oldu. Şimdi yanlışı başka türlü bulacağız. Hangisi olamıyor diyor bak. Which cannot. Scooby-Doo has a lot of friends. Scooby'nin çok fazla arkadaşı var diyor. Friends, o zaman friendly diyebiliriz. He is friendly diyebiliriz. Bu da oluyor. Tamam. O zaman geriye ne kaldı? Lazy kaldı. Cevabımız lazy. Hangisi olamaz? Lazy olamaz. Friendly Scooby-Doo için. Strong Spider-Man için. Frightening korkutucu horror films için oluyor. Ama lazy'ye bir şey bulamadık. Şimdi geldik son sorumuza. Parti listesi var. Bıdı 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 bıdı. A big cake, büyük bir pasta ve candles demiş. Yani mumlar demiş. Which of the following completes the list above? Hangisi üstteki listeyi tamamlar diyor. Şimdi Drinks, decorations, invitations. İçecekler, yani drinks'in diğer adı neydi? Beverage. Bu da çıkabilir sınavda, dikkat et. Milletim bu kelimeyi çok seviyor. İçecekler, dekoratif şeyler ve davetiyeler. Pasta ve mum. Bu mantıklı mı sence Tonguç'um?
Mantıklı hocam.
Değil mi? Bu olabilir. Doğum günü partisi. Hats, pijamas, mobile phones. Şapkalar, pijamalar ve cep telefonlar. Pff, ne alakası var? Gifts, books, pencils. Hediyeler, kitaplar, kalemler. Bu da alakasız. Shoes, clowns, tables. Ayakkabılar, palyaçolar, masalar. Bu da alakası oluyor. O zaman cevabımız Adana seçeneği. Şimdi Tonguç evladım benim. Yapman gereken şey çok net bir şekilde belli. Yazılı notlarını alıyorsun. Buradaki kelimeleri güzel güzel çalışıyorsun. Kelimeleri eğer bu tarz küçük kelime kartlarına yazarsan ve bunları cebine koyarsan, bak çalış bile demiyor bak. Sadece cebine koyman bile yeterli. Zaten arada bir cebindeki fişe bile bakıyor insan. Bunlara baksan hepsi aklına kalacak, bu bir. İkincisi, yazılı denemelerinden mutlaka kendini kontrol et. Bu yazılı denemelerindeki soruları eğer cevaplarını biliyorsan harika, puanları kazandın. Ama bilmiyorsan mutlaka sayfa elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış ve altmış bir, altmış ikideki soruları cevapla. Kare kodda cevapları var. Arkada cevap anahtarı var. Bunları yazmak bile, yazarken bu kelimelerini öğrenmek bile sana yazılıdan yüz aldıracak. Hadi bakalım, hepinize yazılarda başarılar diliyoruz arkadaşlar. Hepinize good luck. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.